Bayağı fark var. Ya araba zaten bir altı seri. Bayağı üstüne koymuş. Evet, araba gaz yiyor. Ya normalde düşük devirde bu kadar hızlı toparlamıyordu kendini ama şu an fazlasıyla fark var. Üst devirleri çok güzel arabanın şu an. Ya alt devirleri de çok güçlü. Yani araba eski haline göre gayet iyi ya. Ben bu arabanın hiç iki bin devirde böyle geldiğini görmedim yani. Hiçbir problem yok.
Demirkıran Ecu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Fiat Linea bir altı yüz beş beygir. Aracımıza Stage bir işlemi uygulayacağız. Öncelik olarak kontrollerimizi sağlıyoruz. Aracımızda E D C on altı C otuz dokuz beyin var. Herhangi bir arıza gözükmüyor. Aracımızın bağlantılarını kurduk. Full bir şekilde backup'ını alıyoruz. Yedeklemesini. Hepsini kaydet. Masaüstü. R kırk beş. Aracımızın dosyasını Demirkıran Ecu'nun yani Kareku File'ın panelinden merkezimize gönderdik. Dosyamız hazırlandıktan sonra araca uygulayacağız. Daha sonrasında teste çıkacağız. Dosya geldikten sonra tekrar kayıtta olacak. Evet, dosyamız geldi. Aracı tekrardan bağlantı kuruyoruz. Yazma işlemi başladı. Yazma işlemimiz de başarıyla tamamlandı. Aracımızın son kontrolleri yapılacak. Daha sonrasında teste çıkacağız. Teste görüşmek üzere.
Bayağı fark var. Ya araba zaten bir altı seri. Bayağı üstüne koymuş. Evet, araba gaz yiyor. Ya normalde düşük devirde bu kadar hızlı toparlamıyordu kendini ama şu an fazlasıyla fark var. Üst devirleri çok güzel arabanın şu an. Ya alt devirleri de çok güçlü. Yani araba eski haline göre gayet iyi ya. Ben bu arabanın hiç iki bin devirde böyle geldiğini görmedim yani. Hiçbir problem yok.
Aracımız Fiat Linea bir altı yüz beş beygir. Stage bir işlemini uyguladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dikkat! Demirkıran Ecu'da yapılan tüm dosyalar yalnızca kendi firmamız olan karikufile nokta com tarafından hazırlanır. Kesinlikle hazır dosya ya da başka bir firmadan alınan dosyalar kullanılmaz. İzlediğiniz videoda dosya teslim süreleri yalnızca çekim amacıyla özel olarak ayarlanmıştır. Ayrıca izlediğiniz için teşekkür ederiz.